Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Konumuz cemaatle namaz. Evet, gördüğünüz gibi eğer iki kişi ise burada cemaat imamın sağ tarafına durur. Bir adım arkasında hemen hemen. Burada bu şekilde iki kişi oldukları zaman. Ama eğer üç kişi ise iki kişi arkaya geçer, imamın arkasında safa durur bu şekilde. Burada iki kişi olduğumuz için burada cemaatin sağında durur. Başka taraflarda durması mekruhtur. Evet, burada niyet ediyoruz. İmam Efendi niyet ettim Allah'ım sen rızan için bugünkü öğlen namazımın farzını kıldırmaya. Kıldırmaya diye niyet eder. Cemaat ise niyet ettim Allah'ım sen rızan için bugünkü öğlen namazının farzını kılmaya uydum imama bekletiyor. Uydum imama diyecek. Ama bunu imamın tekbirinden sonra diyecek. Uydum imama. Evet. İmam Efendi niyet etti. Ondan sonra tekbir alıyor.
Allahu Ekber.
Dedikten sonra hemen akabinden cemaatle uydum imama deyip ne yapacak? Tekbir alacak. Uydum imama dedi. Uydum. Burada İmam Efendi Sübhaneke okur. Aynı şekilde cemaat de okur. Ondan sonra cemaat bir şey başka bir şey, Sübhaneke harici başka bir şey okumaz. Ondan sonra İmam Efendi Sübhaneke, Eûzü Besmele, onu çektikten sonra Fatiha-i Şerife okur. Ondan sonra bir Zamm-ı Sure okur. Mesela Elem Tera Keyfe gibi. Bittikten sonra rukuya varır. Buyurun.
Allahu Ekber.
Allah. Tabi içine getiriyor cemaat. Burada İmam Efendi de cemaat de iş içinde ne yapar? En az. Burada İmam Efendi en fazla 3 kere Sübhane Rabbil Azim diyor. En fazla. Burada çünkü imam 3'ten fazla getirmesi nedir? Cemaati. Anlam gına getireceğin dolayı en fazla burada 3 kere Sübhane Rabbil Azim der. Tabi aynı şekilde burada cemaat de Sübhane Rabbil Azim der. Ne kadar getirebildiyse artık. Ondan sonra gördüğünüz gibi sırtlar dümdüz. Evet, başta aynı hizada. Başlar bu şekilde aşağıda değil de sırt da aynı hizada. Burada evet iki ayağımızın arasına bakıyoruz. Evet, Semiyallahu limen hamideh diyoruz.
Semiyallahu limen hamide.
Burada İmam Efendi Semiyallahu limen hamideh der. Cemaat ise Rabbena lekel hamd der. Başka bir şey söylemez. Evet.
Allahu Ekber.
Evet. Burada cemaat imamdan önce gitmemeye çalışır.
İmamdan sonra gitmeye çalışır. Burada İmam Efendi en fazla üç kere Sübhan Rabbil A'le der. Cemaat de hakeza Sübhan Rabbil A'le der. Ne kadar getirebildiyse. Evet.
Allahu Ekber.
Burada en az bir kere Subhanallah diyecek kadar bekliyoruz. Parmak aralarımız burada hafiften açık. Hafiften. Çok fazla aşırı değil de. Evet. İkinci secdeye gidiyoruz.
Allahu Ekber.
Yine en fazla İmam Efendi burada üç kere Sübhan Rabbil A'le der. Evet.
Allahu Ekber.
Burada İmam Efendi besmele çeker, Fatiha okur ve bizden bir sure okur. Mesela bir önceki rekatta Elem Tera okumuştu, ikinci rekatta ise Lilafi Kureyş okur. Elem Tera Keyfe'den sonraki gelen bir sure okur. Burada ise cemaat ise hiçbir şey okunmaz. Besmele dahi okumaz. Sadece susar ve dinler. Eğer kıraat ederse cemaat tahrimen mekruhtur. Ama Şafii mezhebinden tabi malumunuz Şafii mezhebinden onlar okur. Mesela kıraat eder cemaat. Evet, burada Fatiha okuduk, bizden bir sure okuduk.
Allahu Ekber.
Evet, aynı şekilde rükûmuzu yapıyoruz. En fazla burada yine üç kere Sübhan Rabbil Azim dedik. Evet, cemaatle hakeza. Evet, Semiallahu.
Semiyallahu limen hamide.
Cemaat Rabbena lekel hamd der. Başka bir şey söylemez. Evet.
Allahu Ekber.
Evet, gördüğünüz gibi parmak aralarımız kapalı bir şekilde iki el arasına secde ediyoruz. Parmak uçlarımız kulak hizalarına gelecek şekilde. Evet. Yani kaşlarımızın hizasına da diyebiliriz. Evet.
Allahu Ekber.
Burada hücremize bakıyoruz. Gördüğünüz gibi. Evet, ikinci secde.
Allahu Ekber.
Burada ayaklar, parmak uçlarının kıbleye bakması bazı alimlerimizce farzdır. Bundan dolayı dikkat etmek lazım. Parmak uçları kıbleye dönecek. Eğer ki ayakları herhangi bir rahatsızlığı yoksa, bir mazeret yoksa ayak uçları kıbleye dönmesi şarttır. Evet. Oturuyoruz.
Allahu Ekber.
Burada ne yapıyoruz? Sol ayağımızı yatırıp sağ ayağımızı sol ayağımızın üzerine oturuyoruz. Sağ ayağımızı da dikiyoruz. Parmak uçları kıbleye dönecek şekilde. Onu sonunda göstereceğiz inşallah. Burada İmam Efendi de cemaat de ettehiyyat okur. Sadece ettehiyyat okur. Başka bir şey okumaz. Evet. Üçüncü rekata kalkıyoruz.
Allahu Ekber.
Burada İmam Efendi besmele çeker, Fatiha-i Şerif okur. Başka bir şey okumaz. Sünnet olan vecih budur. Cemaat ise yine aynı şekilde hiçbir şey okumaz. Evet. Üçüncü rekat.
Allahu Ekber.
Evet. Semiallahu.
Semiyallahu limen hamide.
Rabbena lekel hamd. Evet. Secdeye gidiyoruz.
Allahu Ekber.
Evet, celse.
Allahu Ekber.
Evet. Bir dakika. Burada bazı alimlerimizce burada Allahümme firli denmesi söylenmiş ama bizim kitaplarımızda pek buna değinmemiş. Getirilse de olur. Allahümme firli. Evet.
Allahu Ekber.
Evet, gördüğünüz gibi. Ondan sonra kalkıyoruz dördüncü rekatımıza.
Allahu Ekber.
Burada İmam Efendi yine besmele çeker. Ondan sonra Fatiha-i Şerife okur. Başka bir şey okumaz. Cemaat hakeza susar. Evet, dinler yani.
Allahu Ekber.
Evet, burada en fazla cemaat ve imam. İmam bilhassa en fazla üç kere Subhan Rabbil Azim dedi. Evet.
Semiyallahu limen hamide.
Rabbena lekel hamd cemaat diyor. Evet.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Evet.
Allahu Ekber.
Evet. Buna son teşehhüd denilir. Burada İmam Efendi Ettehiyyat okur, salli barik okur ve Rabbena dualarını okur eğer ki bir sünnettir biliyorsa. Rabbena atina, Rabbena firre okur. Başka dua biliyorsa başka dua okur. Tabi cemaate gına gelmemesi, onlara ağırlık gelmemesi için kısa keser. Cemaat ise hakeza aynı şekilde ettehiyyat okur, salli barik okur, Rabbena dualarını okur. Ondan sonra İmam Efendi sağ tarafa selam verir.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Hemen cemaat de aynı şekilde selam verir imamla birlikte.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Bu şekil dört rekat öğle namazının farzını kılmış bulunmaktayız. Şunu da söylemek istiyorum. Aynı şekilde öğle namazının sünneti de aynı şekildir. Bir fazlalık olarak üçüncü ve dördüncü rekatta Fatiha'dan sonra Zamme Sure okunur. Allah hepinizden razı olsun. Allah kabul etsin.